Elbette ki insanları yalanla, çeşitli bir takım çıkarlarla korkutup işte cennet, cehennemin varlığını, hak olmasını bir takım dünyalık menfaatleri gerçekleştirmek, bir takım ucuz çıkarlar için kullananlar, bunlar şeytanın insana dönüşmüş şekilleridir. Yani bunları kendine ne dediğinin zerre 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 önemi yoktur. Gerçekten şeytanın bir uşağıdır. Ama bunlar var diye işte bunlara ruhban sınıfı dersin, o sınıfı dersin, bu sınıfı dersin, ne hangi sınıfta, hangi yerde olursa olsun Allah adına yalan söyleyen ve hak olanı bir takım uydurma menfaatleri mezesi yapanları şiddetle kınayıp şiddetle ağzının payını verip şiddetle tiksinmek gerekir. Eyvallah. Ama bunlara bakıp da hak olan bir şey geçersiz kılacağını zannetmek, işte o cahillerin kendisine nasıl ateş topladığını anlamaktan, nasıl hakikatten uzak, karanlık, yalan içerisinde kendini boğduğunu anlamaktan uzak hali gibi işte, bunlara bakıp da işte cennetle cehennemle işte korkutuyor, bunlar kendi çıkarına bakıyor, o yüzden bu cennet cehennem bir palavradır <laughs> demek yani zirvedir, nirvanadır yani aptallığın, cehaletin nirvanasıdır. Çünkü doğru söyleyen doğru söylemiştir, yalan söyleyen yalan söylemiştir. Yalan söyleyen doğru söyleyeni geçersiz kılamaz. İşte doğru söyleyen yalandan dolayı bir zarar görmez. Kendi içinde hepsi değerlendirilir. Bilmeyen cahil alime geçersiz kılamaz. Cahilin alimi geçersiz kıldığını zanneden ayrı bir cahildir. Dikkat edelim, haktır Allah'ın vaadi ki her şey derinlerdedir ve Allah bize her şeyin bir yolunu öğrettiği gibi ahiretin de var olduğunu ve orada ebedi olan uzanmanın yolunu da işte peygamberler üzerinde öğretmektedir. Her şeyi kuşatan bir bilgiyle yerine getiren Rahman'a övgüler olsun, Mesih gönderen, açıktı, hakkı açığa çıkaran Rabbine yüce.